Merhaba arkadaşlar. Hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Evet arkadaşlar. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenmenizi beğenirsiniz. Evet arkadaşlar. Ünlü oyuncularımız Fahri Evcen ve Burak Özçivit'ten yepyeni aşk dolu fotoğrafları sizler için bu video şeklinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğenip like atmayı, takip atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.